Sabahleyin e, mübarek Cuma gününde bizimle birlikte kahvaltı yapmanın mutluluğunu bize verdiniz. Ben öncelikle size katılımınızdan ve şehirde gönül vermenizden dolayı tebrik ve teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi biz iki bin on üç yılında göreve geldiğimizden bugüne basın mensuplarıyla olan ikili ilişkilerimiz, diyaloglarımız bugüne kadar hep iyi gitti. İnşallah bundan sonra da daha da iyi gideceğini umuyorum. Çünkü bu şehir bizim. Bu memlekette yaşamanın bir bedeli olduğu şuuruyla çalışan Aksaray Ticaret Borsası'nın başkanı olarak da bu memlekete projeler üretmenin, yatırımlar yapmanın, yatırımlara vesile olmanın gururunu, mutluluğunu Rabbim bana nasip etti. Sizlerle birlikte bu şehre hep birlikte bugüne kadar hizmet ettik. Bundan sonra da inşallah e, sağlık, sıhhat içerisinde Rabbimin izin verdiği müddetçe devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi Aksaray Ticaret Borsamız kuruluşundan bu yana birçok faaliyetler yapmış. Hizmet veren eski arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Kendileri her çaktığı çivinin sorumluluğunu bilerek hizmet vermişler. Ölenlere rahmet, kalanlara da teşekkür ediyorum. Hayırlı ömürler diliyorum. Biz görev devraldık. Hiçbir şeyin ortasını yapmayalım, tamamını yapalım deme gayretiyle başladığımız bu yolda Türkiye'nin en büyük tarım ticaret merkezini oluşturduk. Türkiye'de olmayan ve farkındalıklı projelerle Aksaraylı Ticaret Borsamızın kıymetli üyelerine ve şehrimize değer katmanın gayreti içerisinde olduk. Rabbim de bize bunu kıldı. O mutluluğu bize yaşattı. Bugüne kadar birçok yatırımlar yaptık. Yaptığımız yatırımlar hakikaten Türkiye'de hep örnek gösterilen yatırımlardı. Pazartesi günü açıl, pandemiden dolayı açılışlarını gerçekleştiremediğimiz ve ondan sonra yapmış olduğumuz projelerin temel atma törenleri ve açılışlarını yapacağımız pazartesi günü. Şimdi bunu gururla ve onurla sunuyorum. Bu süreçte yüz yirmi dokuz adet iş yeri açarak iki yüz milyon liralık bir yatırım gerçekleştirdik. Bu yüz yirmi dokuz yerde altı yüz kırk beş kişi istihdam edilecek. Yine dünyada hiç yokmuş. Biz Türkiye'de diyorduk, ilk diyorduk ama organize, özel organize besicilik bölgesini Aksaray Ticaret Borsamız bünyesinde gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşadık. Burada belediyemizin de destekleri oldu. Allah razı olsun. yüz beş adet, otuz yedisi bitmiş, teslim ettik. Şu an itibariyle aktif olarak çalışmakta.
altmış sekiz tanesi de inşaatına başlandı. Ee, onu da temel atmak programı yapılacak. yüz beş adeti yüz elli yedi milyon beş yüz bin lira. Buradaki istihdamı düşük tuttuk. üç yüz on beş tane istihdam. Yani burada yüz elli yedi milyon yatırım ve yüz on, üç yüz on beş kişilik istihdam. Yine, yine Aksaray Ticaret Borsası'nın gururu Anadolu ve Eşmakaya'da T M O'ya ait olan lisanslı depoları, yani o zaman lisansı yoktu onlarda da biz lisanslı hale çevirdik. Yatay beton depoları alarak çelik silolarla, e, güçlendirdik ve burayı kırk altı bin beş yüz ton kapasiteye getirerek takriben otuz milyon yatırım yaptık ama bugün yapacak olsak yetmiş milyon civarında bir yatırım. Burada da şu an itibariyle zaten otuz kişi istihdam edilmektedir. Yine bildiğiniz gibi Aksaray ilimizde çerezlik ayçiçeği çekirdeği marka haline gelmiştir. Çünkü Türkiye'nin çerezlik ay çekirdeğinin yüzde on beşini Aksaray üretmekte. Bu vesileyle bu ürettiğim, üreticimizin ürettiği ürünü marka haline getirebilmek için donanımlı son model valiliğimizin de destekleriyle KOP'tan bir proje yaparak buraya çekirdemek, çekirdek eleme tesisi ve paketleme sistemi kurarak on bir milyon gibi, e, yaklaşık yatırım maliyeti var. Burada da on kişi istihdam edilecek. Toplam yatırım bedelimiz üç yüz doksan altı milyon kişi. Toplam istihdam bedelimiz bin kişi. Şimdi hakikaten bu süreçte bu yatırımları yapıp hayata geçirebilmek ve müteahhitlerimizin hiçbirisi de Allah razı olsun bugüne kadar hiçbir ara vermeden çalıştı ve bize bunu bitirmeye nasip etti. En son işte burada yaptığımız altmış beş tane iş yerimizin, e, pazartesi günü, e, teslimatlarını yapacağız. Üyelerimizin bize güvenmesi, paralarını getirip bize güvenerek, e, yatırması sonucunda biz de yapmış olduğumuz müteahhitlerle yapmış olduğumuz anlaşmalar, e, sürecinde bu başarıyı yakaladık. İnşallah bunu Türkiye'nin örnek gösterilen borsalar arasındayız. Zaten en çok yatırım yapan borsasıyız. Bizim TOBB'a ödediğimiz aidat kadar bütçesi olmayan oda ve borsalar var. Hakikaten şu anda, e, kasamızda nakit paramız, e, yaptığımız yatırımlarla birlikte Türkiye'nin örnek borsalarından birisiyiz. Yaptığımız hizmetleri eğer sayacak olsak zaten hep birlikte yaşadık. E, hakikaten, e, zaman yetişmiyor. Bunları hep birlikte yaptık, yaş-, yapacağız. Ben tekrar bu manada bu yapılan hizmetlerin bu şehirde yaşamanın bedeli var diyerek, aldığım sorumluluğun bilinciyle hareket ederek Ve burada olmanın sorumluluğunu taşıyan birisi olarak ben boş durmayıp bu işi ekibimle birlikte başardık. Bu mutluluğu inşallah sizlerin de katılımlarıyla şehrimizin e, destek, görüşleri ve projeye verdikleri önemlerini de ortaya koyan pazartesi günü güzel bir açılış yapacağız. İnşallah e, T O B Başkanımız İspat Hisarcıklıoğlu'nun katılımları ve valimizin e, katılımlarıyla diğer siyasi partilerimizin tamamına davet ettik. Belediyemiz ve üyelerimizin katılımlarıyla inşallah pazartesi günü saat on yedide burada bu tesislerimizin açılışını yapacağız. Yani herkes aldığı sorumluluğun bilinciyle hareket etsin. Herkes işine düzgün. Biz işimizde gücümüzdeyiz. Yaptığımız bu işlerde işte toplam üç yüz doksan altı milyon yatırım, bin kişilik istihdamı gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah hep bundan sonraki süreçte yatırımlarla dolu bir hizmet diliyorum. Ben bu toplantıya katıldığınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.